Selamlar YouTube, ben Yusuf. Bugün Minecraft Modlu Tek Bloğun yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayınız. Hazırsanız videoya geçelim. Ee, canlar. Videonun başında ufak bir açıklama yapacağım. Ee, yani gördüklerinize şaşırmayın isterim. Evet, zaten solda gördünüz. Ben video arkası bu arada yeni bir platformumuz var. Bugün buraya kullanacağız. Ben bunu bir sonraki seviyeye çıkardım. Ee, bir paksel daha gitti bu, bu diğeri. Sona kaldı. Terakota biyomundayız. Teser hangi biyom oluyordu hatırlamam. İki tane köylümüz var. Oyun biraz F P S düşüklüğü yaşıyor bir an, nedense bilmem. İki tane köylümüz var. Bunları kullanırız. Yani neyi de kullanacağımızı bilmem. Siz yardım ederseniz güzel olur. Şu demirleri ısıtalım. E, ısıtalım dedim. Isıtmıştım. Lazım bize demir. Ee, bugün de. Bugün bayağı lazım. Ve iki tane yeni dostumuz var. Bu arada şu üstümdeki zırhı ne dersiniz? Bir önceki biyomdan moblar çıkmıştı. Onları keserek düştü. Ve tada! İki tane aksolotumuz var. Biri pembe, biri kahverengi. Bunları da bunları da güzel bir yer yaparız. Ve loot bag. Açalım. Dandik şeyler çıkar. Slime ball. Tüy güzel. Ee, bunları geçen sezon görememiştiniz. Çünkü mob farmı yaptıktan sonra paket bir anda çöküşü yaşadı. Ondan dolayı olmadı. Bu arada şuradaki demirleri de alalım. Zümrüt çıkardım. Altınları da alalım. Elmas. Bugün iki şey yapacağız. Bir sonraki bölüme hazırlık ve bu bölümün parçaları. Öncelikle şunu yapalım. Diğeri için ne gerekiyordu? Elmas gerekmiyor muydu sanki? Şuradan bir inelim. Nerede diğeri? Ha, burada. Şimdi şunu daha yapamıyoruz. Bunun daha var. Şimdi bunları bir koyalım. Nereye koyacağız? Şuraya. Çünkü ben dedim zaten burası e, table köşesi gibi bir yer. Şöyle atalım. Bunları şu anda kullanmayacağız. Ama ileride kullanırız. Şimdi nerede? Odun. Odun lazım. Az buz. Ee, taş, taş da alalım. Craft'ında ne gerektiğini hatırlamıyorum şu anda. Rastgele alıyorum kafamdan. Ama bir tane crafting istediğini hatırlıyorum. Ee, şuydu. Demir blok. Demir işte bu yüzden lazım. İki tane demir ve Generator Workbench. Bu arada izninizle bir saniye.
Böyle bir koyalım. E, az buz bir set, bir şey demem yani. Sıkıntı olmaz. Bunu bunun yanına koyacağım. Şuraya. Şimdi biz ne yapacağız? Burada bayağı bir jeneratör var. Biz cobblestone jeneratör yapacağız. Yani burada elmastır, zümrüttür. Toprak bile var, bakır da var. Ametist. Netherite var mı? Merak ettim. Netherite bile var. Gelişmiş netherite için. Şimdi bize demir e, kaç tane yapacağız? A- Yapabiliyor muyum direkt? Sadece bir demir blok lazım. İki tane yapayım. İki mi yapsam? Bir mi? Hmm, bilemedim. Ya demir blok şöyle bir yapsak dokuz. üç, altı. İki tane yapayım da şunların ısınması gerek. Bunları iki tane bir ısıtalım. Ve bu bölüm şu makineyi ısıtıcıya getirmek istiyorum. Isıtıcı modunu artık. Fırını varmış bunun da. Ee, şöyle. Genelde bu klavye işini pek kullanan biri değilim. Ama artık kullanıyoruz gibi bir şey. Conveyor, conveyor belt var mıydı bizde başka? Ben onları attım değil mi ya? Gerekmez diye attım da atmasaymışım. Neyse, yapacak bir şey yok. Şunları da ısıt. Demir demirdir. Ee, altı tam yetiyor. Umarım. Şimdi bir bakacağız. Yetmezse sıkıntı. Şimdi furnace'ı şuraya aç. İki tane cobblestone jeneratör yaptım. Bunun gelişmişi için demir eksik. Bir tane yapabiliyorum. iki, altı, sekiz tane daha demire ihtiyaç var. Ee, aslında sıkıntı olacağını sanmam. Şuradan bir tane zümrütü verelim. Yani bunu bu, bunu bu arada bilmeyenler varsa bir önceki bölüm yaptık. Dur. Makine çalışırken vermiyor ya. Durduralım, alalım. Sen bunu geri alabilirsin. Şimdi workbench. İki tane yaptık. İki. Ee, fazlasında gözüm var mı? Var. <laughs> Yok diyemem şimdi, var. Bu ne durum? Ha, güzel. Buradan zümrüt de çıkıyor.
Şunları al. Şunları da alalım. Şimdi bizim conveyor belt, huni ve sandığa ihtiyacımız var. Şöyle. otuz iki, otuz altı olmuş. üç tane sandık. Bir tane huni ve conveyor belt. Bundan yapacağım biraz. Ee, şuradan gidelim. Burada oyun neden bir kasıyor mu belli değil ben tam. Şimdi dur. Ee, nereye koysam? Direkt girişten geldiğimiz gibi mi görsem? Hmm. Şöyle yapalım. İleride buna ekleme yapabilirim. Ondan dolayı ee, conveyor aşağıdaymış. Şimdi şuradaysa ee, şöyle bir yapalım. Hmm, tamam. Alalım yirmi. Kaç tane kullanmıştım? dört. Şimdi atalım. Ve hazır. Cobblestone Generator. Yani biraz daha optimize. Bu arada bu manuel değil. Ee, otomatik görüyorsunuz. Konveyörler biraz yavaş ama olsun. Oyun kasıyor biraz, ondandır belki. Evet. Bunlar burada dursun. Bu arada şu yumurtayı sana çıkar mı bebeği arkadaş? Çıkmadı. Biz şunu ısıtıcısını halledelim. Lapis, redstone, bir de bakırdı galiba. Yanlış da hatırlıyor olabilirim, bilmiyorum. Ee, üç tane bakır blok. Hadi iki tane de redstone'du. Craft'ına bilmeden yapıyorum şu anda. Aynen bakır istiyorum şöyle de bir. Ee, bende şey var mıydı? Ee, ben boruları attım. Bu arada sandığı gördünüz diye düşündüm şu an. Ee, boru atmışım galiba bunları da. Şimdi ısıtıcı nerede olsun direkt? Isıttığı gibi gitsin. Alalım. Şunu bir kıralım. Çünkü aynı anda koymam lazım. Yoksa sıkıntı. Şimdi e, kömür bana gelmiş. Şunu bir atalım. Bayağı bir kömür. Bunları ben kıracağım. Video arkası tabii. E, şuradan.
Furnace yapmak için ne eksik kalıyor? Kömür. Kömür var mı? Var. Şuradan furnace. Şöyle. Dur, yanlış oldu. Ha. Şuraya koy. Kıralım. <clears throat> Bu arada bu kırılırsa elmas paksel yapacağım. Elmas yani artık bir elmas işine de geçecek. Demir demir nereye kadar? Şimdi dur. Evet, torcu kıralım. Olmadı, torcu şuraya. Şimdi dur. Aa, bu blok yerine geçmiyormuş. Üzdü. O zaman şuna. Şuna. Bir de şuna. Tamam. Bunu da böyle hallettik. Üstüne mi koysaydım acaba diye düşündüm. Denetlesem mi bir? Bir bakalım. Ee, dıt. Umarım düzgün çalışır diye düşünüyorum. Ha, bu arada buraya bir sınırsız kaynağı yaptım. Söylemeyi unuttum ben bazı şeyleri iyice ya. Ee, hadi hadi bakalım. Yavaş çalışıyor vallahi bak. Tamam. Tamam, tam istediğim gibi olmuş. Şu ortayı biz biraz daha kıralım. Şöyle. Terakotaları hızlı kırılıyor. Kum falan da var zaten. Elimdeki paksenin kırmasını oynuyorum ve kırıldı. Güzel. Şuradan. Terakotaları ne yapacağız? Hiçbir bilgim yok. Yani ama kullanır mıyız bilmem de yani. Çöpe de atabilirim. Aslında zaten bundan sonrakileri çöpe atayım ya. Terakotayı ne yapacaksam. Şöyle envantere atıyorum ben. Direkt buraya. Ee, şu madenler. Şöyle atalım. Kaç tane gerek? üç, altı, dokuz tane. dokuz. Bana dokuz tane elmas lazım.
Şuraya yanlış oluyor. Heh. Ee, çubuk. Aslında dokuz değil. Ee, yedi tane de yetiyordu ya. Kılıç yapmayacağız. Şuradan. Kazma. Balta ve kürek. Elmas paksel. Güzel. At şu çubuğu da şuraya. Sıkıntı olmaz. Durum güzel. Isıtıyor. Ee, bir sonraki bölüm ne yaparız tam bir bilgim yok. Şunda mı satın alıyorduk? Yok, diğerinde. Ee, aynen bu hala aynı. Bundan alacağımız çok şey var. Yani alırız. Neyse. Canlar. Ee, bugün ne yaptık? Taş fabrikası yaptık. Otomatik ısıtıcı falan yaptık. Ticaret masalarımızı yaptık artık. Ve şöyle arkamda iki tane adamızda misafir var artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.